Merhaba arkadaşlar. Kremalı, mantarlı, tavuklu makarna pişireceğim. Malzemelerimiz bir paket makarna. Makarnayı ben bunu tercih ettim. Siz arzu ettiğiniz makarnadan yapabilirsiniz. beş adet kültür mantarı, yarım tavuk göğsü, bir paket krema, karabiber, pul biber. Tavayamıza yağ alalım. Önceden tavuklarımızı, mantarlarımızı soteleyelim. Yan tarafa da tencereye su koydum. Makarnamı haşlamak için. Suyum da kaynayınca makarnamı ekleyeceğim. Makarnamı haşladı on on iki dakika kadar, on dakika kadar haşlayacağım. Daha sonra malzemelerini soteledikten sonra malzemeleriyle buluşturacağım. Önce tavuklarımızı doğrayalım. Yarım çay bardağından bir parmak yukarısı yağ koyacağım. Fazla yağlı olmasın. Kreması da yağlı olduğu için ağır olmasın. Şöyle yarım tavuk göğsü yetiyor. Onları da makarnanın boyunda keseceğim uzun uzun. İnce uzun. Şu şekil makarnanın boyutunda olsun. Şu şekil uzun uzun doğradıktan sonra tavaya ekleyeceğim. Soteleyeceğim. Soteledikten sonra mantarlarımı beş adet kültür mantarı veya herhangi istediğiniz bir mantar çeşidinden doğrayabilirsiniz içine. Makarnayı da haşlarken fazla haşlamayalım. Hamur olmasın, azıcık diri kalsın. Şöyle tavuklarımız sotele, sotelensin. Ben mantarlarımı aynı şekilde yine uzun uzun doğrayacağım. Ramazan olduğu için tuzunu dikkatli kullanalım. Tuzlu olmasın. Tuzunu az atacağım. Daha sonra tuzunu ek-, ekleyebiliriz. Tuzlu olmasın. Ramazan dolayısıyla tadına bakamıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı da pul biber ekleyeceğim. Karabiberini de değirmenden tekrar yapıyorum. Değirmen karabiberi kullanıyorum. To-, aç hazır toz almıyorum. Tavuklarımız iyice sotelendikten sonra mantarlarımızı da mantarları da yine ince uzun doğradım. Makarnayla eşit boyutta olsun. Makarna, tavuk, mantar eşit boyutta olsun. Sosumu hazırlayacağım. Makarnam haşlandıktan sonra makarnamın suyunu süzüp içine koyacağım. Şöyle bir paket kremamızı ekleyeceğiz.
Bir paket kremayı ekledikten sonra bir iki defa fokurdasa yeterli. Makarnamız da haşlanınca buluşturacağız. Şöyle bir iki taşım kaynasın, kapatacağım altını. Makarnamızın suyu kaynadı. Makarnalarımızı ekleyelim. Şöyle bir paket makarna. iki çay kaşığı da tuz atmıştım da suyuna, bir yemek kaşığı sıvı yağ attım. Makarnalarımızı hamurlaştırmayalım. on dakikayı geçmesin. Ağzını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Makarnalarım pişti, süzdüm. Kremasıyla buluşturacağım şimdi. Kaşık yokmuş. Şöyle kremasıyla güzelce karıştırdıktan sonra altını kapatalım. Sıcak sıcak servis yapalım. Tavuklu kremalı mantarlı makarna Ramazan günü çok güzel oldu. Afiyet olsun. Yapan herkese, yapıp da yiyen herkese hayırlı Ramazanlar.